Emekli oldum, artık rahat edeceğim, derin bir nefes alacağım diyen binlerce kişi maaş aylıklarını almaya başladılar. Ancak yıllar sonra gelen bir tebligatla her şey tersine dönüyor. Peki neden? Yanımda SGK uzmanı Melis Elmen var. Melis Hanım, öncelikle hoş geldiniz. İlk sorum şu olacak: bu iptaller neden son zamanlarda bu kadar arttı?
Şöyle Büşra Hanımcığım, aslına bakarsanız normalde SGK'nın sistemi şu şekildedir. 5 ve 10 yılda bir dosya açarlar ve bir sıkıntı var ise bunu ona göre değerlendirirler. Evet, normalde <laughs> vatandaşlarımız diyecek ki hani niye zamanda değerlendirmedi, ama sistem olarak çok yoğun oldukları için özellikle EYT döneminde bazı şeyleri değerlemeyebiliyorlar ya da daha sonradan şöyle bir şey olabiliyor. A şirketi diyelim, siz emekli olmuşsunuz ve A şirketine biri dava açıyor ve bundan mütevellit ne oluyor? Sizin emekli maaşınıza yansıyabiliyor. Bunun bir sürü seçeneği var aslında. İsterseniz tablodan gidelim.
Evet, siz de hazırlamışsınız buraya. Çok güzel. Maaşın kesilmesine neden olan aslında başka sebepler de var. Hemen sizden hızlıca alalım bunları da.
Şimdi şöyle bir sürü sebebimiz var. Mesela dul ve yetim aylığı alan bireylerimiz var. Şimdi dul aylığında şöyle bir şey var. Eğer siz hiçbir aylığınız yok ise %75 oranında dul aylığı alırsınız. Ama kendiniz çalışıyor ya da emekliyseniz %50'ye düşer. Ama diyor ki birey, atıyorum Ayşe Hanım %50 alacağı yerde haber vermiyor, ben çalışıyorum demiyor. Kurum sistemi de maalesef bazen mekanizma olarak problemler yaşayabiliyor. Bu sistem çünkü hani elektronik bir sistem. Kendinizi beyan etmeniz gerekiyor. Etmiyor. Etmeyince atıyorum 3 yıl %75 alıyor. Ne oluyor? Bu tespit edilince kesilip maaşınızdan düşmeye başlıyor. Aynı şekilde yetim aylığı da. Yetim aylığı alıyor %25 diyelim. Çalışmaya başladı. Tamamen kesilmesi lazım. Ama haber vermiyor kuruma. Haber vermediği için kuruma yetim aylığı almaya devam ediyor. Sonra tabii ki sistem bunun farkına varıyor ve diyor ki yeter arkadaşım, yani ben bunun farkına vardım.
Faiziyle beraber mi alınıyor?
Tabii ki, tabii ki. Çünkü bu hata kişide. Bakın kurum hatası değil bu. Siz haber vermediğiniz için zaten bir sıkıntı. Faizle birlikte %25'in tamamını alıyor. İşte %50 arası 25'i alıyor. Bunun dışında atıyorum yurt dışı borçlanma yaptınız. Beyan ettiniz, dediniz ki ben çalışmıyorum emekli olurken. Evrağınızı verdiniz ama hemen ertesi gün işe girdiniz. Bu da bir hata. Çalışmaya başladığınız zaman yurt dışı borçlanma yapan bir birey yurt dışında çalışamaz. Yersiz ödemedir bunun adı.
Aynı şekilde haksız maaş almak. Bu nedir? Hemen şu alttan alacağım. Emeklilik şartlarını yerine getirdiniz. Kurum size maaşı bağladı. Emeklisiniz dedi ve ödüyor maaşınızı. Ama aslında bir hata var. Ne var? Örnek veriyorum. Çakışmalı hizmetiniz var. Normalde işte bir ay 30 günü, bir yıl 360 günü geçemez. Normal hizmetiniz 320 gün ama çakışmalı hizmetinizde bir 30 gün bir fazlanız var. Bir denk gelmiş olabilir, yoğunluktur. Kurum elemanı bunu fark etmemiş ve sonradan fark ettiği zaman ne yapıyor? Tabii ki maaşınızı kesiyor, borcu istiyor ama faiz uygulamaz. Yani kurum hatası sebebiyle ise eğer faiz uygulanmaz, eğer sizin beyan vermemenizden kaynaklıysa faiz uygulanır.
Bu aradaki fark önemli tabii izleyenlerimiz için de, hani neyi faizle ödeyeceğiz, neyi faizsiz ödeyeceğiz kısmında da aslında oldukça belirleyici. Şurada üzerimizde şirket var kısmı aslında biraz benim dikkatimi çekti. Bu nedir?
Bu şöyle, bazen bazı durumlarda diyorlar ki mesela atıyorum, yani siz de bunu yapabilirsiniz. Atıyorum 2009 yılında bir tane şirket açmış. Unutmuşsunuz gitmiş. Benim şirketim yok diyorsunuz ve sisteme kayıt olmamış. Yani dahili sisteme kayıt olmamış. Siz emekli olduktan sonra ne zaman çıkıyor? 2021 sonrası, çünkü af vardı öncesinde. Sonrasında bir borç çıkıyor. Bunu ödememişsiniz ve sistemde bu görünmemiş. Ama neticede görünüyor çünkü elektronik her şey, yani 5 ve 10 yılda bir zaten bunlar elektronik olarak ortaya çıkıyor. Çıktı diyelim 5 sene sonra. Diyor ki senin diyor Bağkur borcun var, öde. Tamam, faizini almayacağım aynı şekilde çünkü ben tespit etmemişim ama borcum borçtur. Maaşını keser, maaşın kalan kısmını ödetir ve Bağkur borcunu ödetir. Yani bu konularda niye biz sürekli destek alın diyoruz? Çünkü bakın ben bunu hep yaşıyorum. Yanlış anlamasın kimse ama bunu yaşıyorum. Şunu sormak zorunda kalıyorum. Hiç mi yok? Hani çok komik bir espridir ya bu. Hani atıyorum işte simit yok mu? Hiç mi yok deriz ya. Ben bunu soruyorum danışanıma.
Yani vatandaşların aslında profesyonelde bir destek almalarının faydalı olacağını düşünüyorsun.
Faydalı çünkü şöyle oluyor. Hatırlamıyor vesaire. Hani yok mu diyorum, yok diyor mesela ama var. Şimdi ortaya çıkıyor. Sonra ne oluyor? 5 sene sonra o faize niye borç ödesin ki? Niye para ödesin? Zamanda biz bunu halledelim gelin. Yani kurum da artık yetemiyor. Çünkü çok yoğun bir talep var. Çok yoğun bir devlet sistemi var. Özellikle EYT ile birlikte çok fazla dosyamız var. Ne oldu? Bütün aylıklar çıt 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 bağlandı. E-Devlet'te göründüğü sistemde ne oldu? Geriye dönük 5-10 sene açılmaya başladı.
Şimdi tam burada aslında bir diğer başlığa dönmek istiyorum ben de. Maaşın fazla hesaplanması. Bu sistem üzerinden yapılan bir hata, tırnak içerisinde hata olarak söylüyorum. Yine bu da o yoğunluktan kaynaklı mı bu şekilde yapılıyor?
Tabii tabii. Tabii tabii. Yani şu EYT döneminde çok yoğundu kurum elemanları. Maalesef ekstra bir, çok özür dileyerek ama ekstra bir Memur aktarımı olmadı. Çok yoruldular. Ne oldu? Şimdi bizde şöyle bir şey var. Para birimlerimiz bizim değişiyor. 2000'den önce işte virgüllü bir rakamlar vardı. 2000'den sonra virgülsüz rakamlar vardı gibi düşünelim. Virgüllerde bazen sorun olabiliyordu ama gene de kurum hatası bile olsa kurum parasını alır, sadece faiz işletmez. Yani sistem olarak lütfen emekliliklerinizi kontrol ettirin. Yani ben emekli oldum bitti gitti olmuyor. Çünkü herkes insandır ve sistem insana bağlıdır. Lütfen buna göre bir sisteme oturtalım ve herkes ona göre talebini yapsın.
Çok teşekkür ediyoruz. Evet.